Hoppa.
Hadi oğlum. Becerebilirsin, yapabilirsin.
Yaptım ki ben buyum.
Sesime gel oğlum.
Gelemiyorum. Çünkü kapı yok. <laughs> Hadi be.
Aferin oğluma. Hadi başaracağız.
Ega zıplasana.
Başaracağız bunu.
Hı.
Aferin oğluma. Zıpla yukarı.
<laughs>
Ben nasıl geçeceğim? Hı.
Şimdi kutuyu iteceğiz. Kutu kutu. Oy! Kutunun üstüne çıktım.
Hadi aslan parçası.
Kutuyu iteceğiz ve zıplayacağız.
Aferin koçuma.
Ve zıplayacağız.
Başaracağız. Devam.
Ve bitirdik.
Başarıyoruz. Aferin oğluma. İşte bu kadar.